Sevgili gönül dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalına hoş geldiniz. Ebced ilminin sırlarıyla sizleri kadim bir keşfe davet ediyorum. Bugün çok özel bir konuya değineceğiz. Adınızın baş harfi. Yani kaderinize ilk damgayı vuran harf. Ebced ilmine göre her harfin sayısal bir değeri, o değerin de hayatımızda etkilediği alanlar vardır. Adınızın baş harfi sizin yaşam enerjinizin ilk frekansıdır. Bu harf sizin dış dünyaya nasıl yansıdığınızı, hayat yolculuğunuzu, başlangıç noktanızı ve ruhsal karakterinize dair ilk ipuçlarını verir. İlk videomuz A, B, C, Ç ve D harflerinizin kader enerjilerini konuşacağız bu videoda. Unutmayın sevgili dostlarım. İsminizin baş harfi kaderinizin yönünü belirler. Tüm isminiz bu yolculuğun detaylarını açar. Bu videoda adının baş harfiyle kader enerjinizi açıklıyorum. Fakat burası çok önemli. Unutmayın sevgili dostlarım. İsminizdeki her harf bir sır taşır. İlerleyen videolarda tüm isminizin ebced yorumunu yapacağım. Bununla ilgili videolar yapacağım ve ücretsiz isminizin ebced değerini sizlere yorumlarınızın altında kısa minik yorumlarda bulunacağım. Şimdi gelelim A harfine. Ebced değeri 1'dir. Elif harfi. A harfiyle başlayanlar, bu harf ebcedde Elif'e denk gelir ve bir sayısı ile temsil edilir. Bu kişiler genellikle öncüdür, liderdir, cesaretle adım atarlar. Ancak aynı zamanda yalnız kalmaya meyilleri vardır. Kendi yollarını çizmek isterler, kalabalıklara ihtiyaç duymazlar, yalnızlığı biraz daha severler. Bu kişiler için zikir önerim Ya Bedi 86 kez. Sabah saatlerinde yapılırsa ruhsal netlik artar bu kişilerde. Şimdi gelelim B harfine. Ebced değeri 2, B harfi. B harfiyle başlayanlar, bu harf denge, ilişki ve yardımseverlik enerjisini taşır. İsminde B harfi olanlar duygusal, sezgisel ve uzlaştırıcıdır. Ama kararsızlık ve içsel çelişki de beraberliğinde gelebilir. Size sunacağım zikir 104 kere Adıl.
Zikri. Allah'ın 99 isimlerinden. Kalp dengesini kurmak için gece saatlerinde yapılması sizin için faydalı olacaktır sevgili dostlarım. Gelelim C harfine. Ebced değeri 3. Cim harfi. C harfiyle başlayanlar iletişim yeteneği yüksek, meraklı ve dışa dönük kişilerdir. Bu harf hareket ve anlatma enerjisini taşır. Ancak zaman zaman yüzeysel kalma, dikkatleri toplayamama gibi zorluklar getirebilir bu harf. Bu harfi, baş harfini taşıyan kişilere zikir önerim Ya Fettah 489 kez. Zihni berraklaştırmak için sabah erken saatlerde yapılmalıdır bu zikir. Ç harfi. Yaklaşık ebced değeri 6. Cim'in yoğun hali. Ç harfiyle başlayanlar sevgili dostlarım, bu harf klasik Arap alfabesinde yer almasa da Cim harfinin yoğun halidir. Bu harfi taşıyanlarda enerjiler yoğun, sıra dışı ve farklıdır. Toplumdan farklı düşünen, öne çıkan ama bazen anlaşılmakta zorlanan kişilerdir. Bu kişilere önereceğim zikir Ya Vahid 13 kez. Kimliğini kabullenmek için aynaya bakarak bu zikriyle niyet edin sevgili dostlarım. Gelelim D harfine. Ebced değeri 4. Dal harfi. D harfiyle başlayanlar bu harf istikrar, kurumsallık ve kararlılık anlamı taşır. İsminde D harfi olanlar sağlam, sabırlı ve güven verici olurlar. Ancak değişime direnç gösterebilirler. Kolay kolay kabullenmezler. Kural koymak isterler ama bazen esnek olmakta zorlanabilirler. Bu kişiler için önereceğim zikir Ya Mukit 550 kez. Bu zikir sonrası sessiz tefekkür içsel güveni arttırır. Sessiz, sakin, önünüze bakarak Allah'ı düşünmek. Sevgili dostlarım, evet, bugün A, B, C, Ç ve D harflerinin ebced'e göre taşıdığı kader enerjilerini anlattım size. Sıradaki videoda E harfi, F harfi, G harfi, yumuşak G ve A harfleriyle devam edeceğiz. Kısa zaman sonra isminizin, burası çok önemli sevgili dostlarım, kısa zaman sonra isminizin ebcedini ücretsiz sizlere sunacağım yorumlarınızın altında.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerle çok güzel yolculuklar yapacağız. Her harfin bir kader sır taşıdığı bu yolculukta birlikte ilerleme dileğiyle sevgili dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Orhanca Bilgilenme kanalında kalın ve sağlıkla kalın.